Evet değerli dostlar, şu anda Amr bin As Camisi'ndeyiz. Amr bin As, Mısır, Kahire'de, başkentte bulunan bir cami. Ee, Özbek kardeşimiz de burada okul okuyor. El Ezher Üniversitesi'nde okuyor. Onunla tanıştık. Ee, bu Amr bin As Camisi ile ilgili bize kısa da olsa bir bilgi verse. Siz tanıyabilir miyiz öncelikle?
Bismillah, Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ben ismim Fazluddin, Özbekistan'dan, evet, Özbekistan'danım, evet.
Fazluddin, Özbekistan'dan, evet. Evet.
Burası şimdi eskiden adı Fustat değilmiş. Yani İmam Buhari'de hadis izle, hadis almak için burada gelmiş. Burası tam İslam fethinden sonra Amr ibn As ki hepimiz biliyoruz. Yani Mısır'ın fatihi Amr ibn As radıyallahu anh. Bu kişi gelmiş burada ilk camini yaptırmış. Yani o dönemde Mısır'da çok Hristiyanlık vardı. Ondan sonra Müslüman İslam geldikten sonra burası da ilk defa bu hanekah yani cami yaptırılmış.
Yani Mısır'da yapılan ilk cami Amr bin As Camisi de aynı zamanda Afrika kıtasının ilk camilerinden biridir.
Amr ibn As öyle ilk camisinin birisidir burası.
Evet.
Evet tabii hocam.
Güzel bir havası var.
Evet, çok güzel burası.
E, manevi bir havası var. İmam Efendi burada bize namaz kıldırdı. Namazdan sonra şaşırdım.
اللي ضايع منه مبلغ من المال موجود من امبارح مع الحاج ناصر من جامع حلو.
Ce- cenaze namazları dışarıda kılınır.
اللي ضايع منه مبلغ من المال من امبارح موجود مع الحاج ناصر في المسجد.
E, burada cenaze içeri alınır. Şu anda yine bir cenaze namazı kılınıyor. Bir bebeğin namazı.
اللي ضايع منه مبلغ من المال موجود مع الحاج ناصر في المسجد، موجود من امبارح.
Ondan sonra da e, burada vaaz nasihat ediyor değil mi?
Evet öyle. İnsanlara nasihat yapıyor, vaaz ediyor. Ee, Orası da Kur'an halkaları olabilir. Orada okuyorlar, Kur'an yapıyorlar. Yani dersler oluyor yani.
Ya hoşuma gitti. E, hangi dükkana giriyorsan Kur'an okunuyor. Otobüse biniyorum Kur'an okunuyor.
Evet, evet. Çok manevi.
Ya acayip bir şekilde hani bizim oralarda müzik falan dinlenir ama burada Kur'an okunuyor.
Evet, çok acayip. Evet. Evet.
Yani her tarafta Kur'an-ı Kerim.
Takside çıkabilirsiniz ya da her herhangi mahal ya da magazin var.
Küçük bir dükkanda bakıyorsun bir tane hafız oturmuş orada Kur'an okuyor.
Orası tabii, evet.
O da canlı Kur'an okuma şeyi.
Evet, öyle, öyle.
E, bunu bana hatırlattı. Kur'an-ı Kerim Mekke'de indi. İstanbul'da yazıldı ve Mısır'da okundu.
Mısır'da okuldu. Evet.
Hakikaten bunu aynen yakın gördük.
Evet, tabii hocam.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hepimizden de olsun.
Şöyle bir sizi bir kucaklayayım.
Biz de çok mutlu olduk. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Çok mutlu olduk.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.